Merhaba, ben Tilbe Nur TURAN. Şimdi size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Hacettepe Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği Anabilim Dalı mezunuyum. Aynı zamanda İnsan Kaynakları Yönetimi de okudum. Evet, ben bir okul öncesi öğretmeniyim. Şu anda Düzce Özel Eğitim Anaokulu'nda görev yapıyorum. Kitap okumayı, araştırmayı, yeni şeyler öğrenmeyi, şiirler okumayı, yazı yazmayı çok seviyorum. Çocuklar ve eğitim ile ilgili projelerde çalışmaktan mutluluk duyuyorum. Sadece çocukları değil, dünya üzerinde yaşayan tüm canlıları, insanları, hayvanları, bitkileri çok seviyorum. Dünya demişken, dünya üzerinde bulunan farklı ülke ve şehirleri gezmek, keşfetmek en büyük tutkum. Kendimi olabildiğince kısa anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Sonsuz sevgiler.